Kırşehir'de bir hayali gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını dile getiren Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, "Göreve başladığımız gün Kırşehir'in ihtiyaçları haritasını çıkardık. Hedefimizi doğru oranda seçtiğimize inanıyorum. Amacımız Kırşehir'i Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi haline getirmek. 2,5 yıl boyunca üzerinde geceli gündüzlü çalıştığımız projenin hayata geçmesi beni ve çalışma arkadaşlarımı ziyadesiyle mutlu etmiştir. Bu projede bizlerden desteklerini esirgemeyen herkese teşekkürü bir borç bilirim" dedi. Kırşehir'de olumsuz hava şartları olmadığı sürece çalışmaların devam edeceğini belirten Bahçeci, bölgenin altyapısını, içme suyunu, kanalizasyonunu, yağmur suyu drenaj hattını, sulama sistemlerini ve yollarını baştan düzenleyeceğiz. Bu nedenle bölgede şu ana dek olumlu giden hava şartlarından çalışmalar hızlandırılarak devam ediyor diye konuştu.